Kadın olarak bir kere Türkiye'de var olmak demek ayrı bir konu.
Şiddet çok var. Biz hep düşünürüz ki boşanmadaki şiddeti düşük eğitim seviyesi kadınların maruz kaldığını.
Tam tersi. Evet.
Ee, biz biliyoruz ki bu ülkede hala kimi kadınların başına şu geliyor. Hem çalışıyor veya kendi katkısı var veya mallar iki bin ikiden sonra edinilmiş. Evlilik içinde eşlerden birinin üzerine, ki bu genelde erkek olur. Ya ne olacak senle ben arasında bir ayrım mı var? Ben senden mal mı kaçıracağım?
Kaçıracağım.
Ben sana vermez miyim? Senin param benim param mı var muhabbetlerinde kimi zaman sevgi ama çoğu zaman da psikolojik baskı ile e, kadının altınları alınarak düğünde takılan, ki bunlar hediyedir. Kadının geliri çalışıyor olabilir, çalışmıyor olabilir. Orada da katılım alacağı olabilir. Bu boşanmayla ilgilidir ama mirasla ilgili bir kısmı daha var. Eğer kadın derse ki miras paylaşılmadan önce, ya tamam da bu evler alınırken, bu bankadaki para yatırılırken ben de çalışıyordum. Bu evler benim de paramın katkısıyla alındı.
Anladı.
E bir kısmı da iki bin ikiden sonra alındı. Katım payı alacağım var. Bunlar da benim de hakkım var. Önce mirası paylaşmadan önce şu benim hakkımı verin diye talepte bulunarak dava açabilir.